Selamünaleyküm arkadaşlar, benimle birlikte Brawl Stars oynamaya hoş geldiniz. En son kutu açılım videosunda çıkarmış olduğumuz aksesuarları sizlerle beraber deneyeceğiz. Bugün kardeşim benim, önce hatırladığım kadarıyla Lola'ya çıkmıştı kanka. Lola ile oynayacağız bir. Dubler aksesuarı neymiş? Lola ve Ego'su yer değiştirir, üç yüz elli puan iyileşir. Maç başına kullanım hakkı üçtür. Nasıl oluyor anlamadım kanka. Cidden sizlerle denemek istiyorum o yüzden. Valla haritanın hiçbir önemi yok. Ben Lola'yı alacağım yani kardeşim benim. Hem dedim güç ligini de yapmış olalım, aradan çıksın dedim. Güç ligi de önemli çünkü kanka güç puanları, güç ligi paraları çok işimize yarıyor çünkü kardeşim benim. Lola'mız da on seviyemiş ha, ben unutmuştum. Evet bakalım arkadaşlar, hiç bakmadım haritaya da burada gider mi bilmiyorum. Gider herhalde ya kardeşim benim. Gorçuk, oy dur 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 dur. Vur ona vur ona vur ona. Donduk. Neden dondun ki kardeşim? İki ağzını bunu kıralım dedik. Oyun dondu ya, iyi mi? Kardeşim ulti lazım bana. Lan gol atma lan koçum. Tamam, atamadı atamadı, sıkıntı yok. Ben attım mı? Ben de vuramadım kanka, internetin donacağı tuttu bugün ya.
Allah'ım belası internet.
Neyse kanka sıkıntı yok. Lola'mız çıktı bakalım. Lola ile bir yer değiştirme olayı nasıl oluyormuş? Şöyle atsak. Oğlum elmas gibi attım. Bas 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 aksesuara. Oo mükemmel bir şeymiş lan bu. Vallahi çok güzel ha. Ben çok beğendim kanka. Direkt onun yerine ışınlandı var ya, bunu taş arkalarına fırlatacaksın kanka. Yok edeceksin kardeşim. Nereye vuruyorsun be? Kardeşim benim, canını yiyeyim senin ya. Siz bir ölür müsünüz lütfen? Ölür müsünüz lütfen? Hop lan kanka şeyimi öldürdü ya. Ne güzel yer değiştirecektim. üç yüz elli cancık daha kazanacaktık. Yok ettiler bizim egomuzu. Yalnız kanka ben elmas gibi fırlattığını hiç fark etmemiştim ha. Aksesuardan dolayı mı öyle oldu? Böyle elmas çıkıyor lan Lola egoyu fırlatırken. Gel buraya gel buraya kardeşim, gel buraya gel buraya. Oğlum adam yok ediyordu bizi lan. Geliyorum yiğidim. İşte geliyor özel harekat. Dynamite gel buraya koçum. Ben de senin unuttuğun bir şey var. Kaç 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 kaç, öleceğiz. O adam son saniye gene vurdu. Ama bütün aksesuarlarını kullandı kanka. Koçum bak şimdi egoyu nasıl artist bir şekilde kullanırım göreceksiniz arkadaşlar. Şu, ay dur lan, nereye gidiyorsun? Koçum sen nereye gidiyorsun ya? Oy dur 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 lan dur. Dur dur dur. Yer değiştiremedim be Frank. Hayvan gibi vurdun Frank. Allah seni alacak Frank. Hamza, Hamza ultiyi boşa attırdılar Hamza'ya. Tamam kardeşim. İşte geldi özel harekat. Oğlum internetin donması yok edeceğim ha. Hayvan gibi vuruyorum lan. Hayvan gibi öl artık. At ağzı yer değiştir. Kardeşim ikimize birden üç yüz elli can veriyor. Mükemmel bir şey. Son saniyede de golü çaktık be. Gerilim dolu bir maç geçirdikten sonra ikinci maçımızla, ikinci turumuzla devam ediyorduk canlar. Bakayım, aa, Frankie'yi yok edeceğim. Aa, aksesuar boşa gitti mi koçum? Gömeceğim şimdi seni. Bekle sen, internet gitmesin. Gel buraya. Gel buraya. Koçum gel buraya. Gel buraya. Oğlum lan ultim boşa gitti be. Niye gol atıyorsun ki sen? Tamam dur dur. Bastı o aksesuarı. Aa, Hamza'ya geçirdi bu sefer. Kardeşim vurma vurma vurma. Lan oğlum ölüyorsunuz lan. Adamı ölüyorsunuz oğlum lan.
Ben aldım adamı, ne yapayım daha?
Tamam sen bir geber. Gel buraya koçum. Gel seni bir egomla yok edeyim. Ha pıtırcık. Şimdi o Frank'i nasıl yok edeceğim? İzliyorsunuz kardeşim benim. Çatır çatır vuruyorum Frank'e. Çatır çatır. Oğlum öl lan. Vay arkadaş ya. Oğlum Frank'teki cana bak, ölümsüz anasını satayım. üç şarjör boşalttım. Gene de ölmedi. Ve Sok My Duck, ne biçim bir isim varsa artık, küfür mü etti ne yaptı anlamadım kanka. Kardeşim benim gene savaş topu çıktı. Bu sefer B B iki denemek istiyorum kanka. Ona da yanlış hatırlamıyorsam ne derler, yeni aksesuarımız ona çıkmıştı. Ver kardeşim. iki saniye yavaşlatacakmış topçuğumuz. Bakalım. Yalnız kostümü değişseydik iyiydi de. Neyse buna da şükür. Evet arkadaşlar böyle bir takımla girdik. Bakalım Bibi'nin aksesuarcıyla iş yapabilecek miyiz? Kardeşim benim şuradan bir tokat gemisi. Küt. Dur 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 ben onu almam lazım. Ulti versin bana. Kardeşim benim ultiyi de verdi ya.
Golü de at. Golü de at.
Da golü de atayım bari. Bak şimdi kanka topu atıyoruz. Yavaşlatıyoruz. Aksesuarcığımı bastım, tamam mı? Şuradan şöyle atarsam. Aha yavaşladı. Aha nanayı yediniz. Nanayı yediniz. Bir daha bir daha bir daha. Ulan atamadım topu ya. Ama gördünüz kardeşim. Nasıl yavaşlattım ama. Ağız burun kırarım. Kimse anlamaz. Kardeşim bunun güzel işaretleri de vardı ha. Kardeşim tutun şunu. Tut şunu. Oğlum Tara yanımdaymış lan. Topu. Ana top da donmuş. Topu direkt buz kütlesi gibi atmış. Ben daha yeni fark ettim. Tut tut Hamzacığım, tut sen onları. Ben geldim işte dostum yüzün gülsün diye şarkısıyla. Gel buraya lan. Gel buraya. Vuramadım. Vuramadım. Aha vurdum. Nanayı yedin sen koçum. Oğlum kime niyet kime kısmet oldu. Ne oldu lan orada? Bibi'ye de bir tane geçirdim ya. Yalnız bak şimdi kanka. Yanlış görmediysem o top bir dondu yani bak kanka. Bak şimdi şöyle atıyorum.
Evet bunu.
Tamam mı? Bak aynen renkli gidiyor. Aksesuarı bastığım zaman. Oğlum benim top nereye gitti lan? Topu yavaş, topu beyaz atıyormuş kanka aksesuar baktığından. Bak bunu fark ettim yani kardeş. Bu bir detaydır. Koçum dayak yemeyin lan, dayak yemeyin. Tamam Hamza güzel cansın, senin canını yerim. Ben bunları döverim. Koçum gel buraya. Gel buraya. Hop. Of. Topum aldı olsun. Öldüm ama topumla aldım onu kanka. Topunun topuna koydum. <laughs> Tamam ben geliyor, özel harekat geliyor. Johnson. Tamam Hamza onu aldı. Ben de şunu bir döveyim. Lan oğlum gel buraya. Koçum sen de gel. Sana da bir tokat. Aha dur, karakter dondu. Tamam. Şimdi bak yavaşlatıyoruz. Tokatlıyoruz kardeşim. Selamun aleyküm. Lan topu atamadım, gol attım be. Ulan ne kadar mükemmel prof oyuncuyum ya. <laughs> İkinci maçımıza girdik. Kanka gördünüz yani ilk maç çok pis tokatladık. Yani Hamza hiçbir şey yapmadı. Bütün takımı ben taşıdım. Aa, dayak yiyeceğim, kitledi o beni. Kardeşim kalkan var bizde, yok ederim. Gider ayak bile vuruyorum ya. Dur canımı doldurayım şu ben. Barley neydi lan adı? Gel lan buraya.
Dynamite.
Dur öleceğim öleceğim lan, kaçamadım ya. Ben Tara'yı öldü sandım kanka. O yüzden direkt Dynamike'a daldım orada. Geliyorum koçum, patlatın oraları. Ha, zopacı geldi.
Dynamite'ı da alsana sen. Gerisini bırak.
Ben Dynamike'a gidiyorum kanka.
Dynamite.
O bana gelemez daha. İstediği kadar vursun. Gel koçum gel. Tokatı yersin. Yalnız ben de yiyeceğim. Yavaş. Ulan kanka aksesuarı bastım ama inşallah yememiştir, saymamıştır. Bak şimdi çok sinirlendim. Topu da attı gösteriyor. Top gitmedi ki orada anasını. Oğlum siz nana yediniz lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gerçi Hamza gol attı. Oğlum ben çok sinirlendim. Orada aksesuarımı bastı dedi bana ya. Geliyorum lan. Çık kardeşim. Oğlum dur, vuramadım lan. Şunu döveyim. Atma lan golü, atma lan. Tut. Vay be, bak donan topu nasıl attım ama son saniye. Mükemmel bir bubble show. Son olarak arkadaşlar Squeak karakterini de bir deneyelim yani canlar. Bak burada ne diyor? on beş saniyeliğine çalılardaki adamları gösterecekmiş. Bol çalılı bir harita yani sayılır kanka. Bakalım inşallah güzel işler çıkarabiliriz. Evet arkadaşlar, Squeak karakterimizde knockout haritasında bir şov yapmaya geldik buraya. Ağız burun kıracağız şimdi kardeşim benim. Hamza yalnız yan yana gittik bakalım. Ben ultiyi aksesuarı bir atayım, etraf bir temizlensin kardeşim. Yedim mi? Oğlum ikisini de yedi, öldü lan adam. Kardeşim ne yapıyorsunuz ya? Lan yalnız dondum ha, dondum vallahi dondum. Ölümüne dalıyordum. Ananı, hayır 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 abi vurma. Oğlum tokatlandım ya. Ya kafayı bir saldı tek kaçamadık kardeşim. Döversin değil mi onu? Allah'ım dayak yiyecek. Oğlum kaçarken vursana lan. Allah'ım.
Nereye vuruyor?
Randu sattı çocuk ya. Arkadaş tiki de alamıyor. Gülüyor bir de ya. Ulan oğlum nasıl bir oynamadır bu kardeşim? Tamam ultiyi aldın. Hadi bakayım. Bir de ultiyi tutturabilirsen. Aferin lan. İyi, en azından bombaları yürümedi kardeşim benim. Ha, yalnız dayağı yiyecek bu çocuk. Hadi tut lan, kenardan atsan vurursun kardeşim. Ne yapacaksın? Son saniyeye kadar bekleyeceğim mi? Ah kafaya adam <laughs> bombaya kafa attı kardeş. Tamam bak geliyoruz kardeşim. Aksesuarla önce haritayı bir açıyoruz. Hamza yanımdan gitsen koçum. Bak açtım burayı, tamam mı? Oh ta içeride. Oğlum alanın yarısı açıldı lan. Oğlum ona da vurdum ben. Ölüyorlar lan bunlar. Şöyle atarsam. Aha yapıştırdım üstüne. <laughs> Oy Hamza'yı yok etti.
O neydi lan? O gözükmedi bende.
Kardeşim beni tek bırakma. Tamam ben onu alacağım lan tek başıma.
O gözükmedi lan bende.
Siz ana geldim işte dostum yüzün gülsün diye. Kardeşim sen hayırdır havada yok oldun lan. <laughs> Valla birbirinden güzel maçlar çıkardık arkadaşlar. Ben oynarken cidden keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım. Görüşürüz.